Alırız kanka.
M K varmış. M K'yı çektim, kar bıraktım. Hayır.
Ya amına
Beyler biz oynayın. Sisim yok, atamıyorum.
taraflar o.
Oynayacağım ben kanka.
Adam şurada. Ben buradan darlamaya çalışıyorum. Çatıda adam. Gördüm. Sabit durursun güzel.
Girecek yani.
Baygın.
Abi bu tarafa.
Sen bayılmadın değil mi
Birisini aldım. Siz alın
Varsa.
Ramo?
abi oradan siz onu.
Abi sis varsa buraya sis atsana.
Hayır kanki.
Atıyorum
Sis var mı
Leşimi çektim.
ben.
abi?
Siz korkma.
Adamları gören bir info versin.
Babalar birisini aldım ben. Bir, şu an gözükmüyor.
Açıl at.
Tek kişiydi galiba.
Açıl attım, direkt attım drop'a.
Ah bana atıyor.
Abi şimdi ben onunla oynayacağım da.
Buradan atıyor ya.
Ortadan atıyor galiba. Ortadan. Ya, ya çanaktan.
Çanağın oradan abi, çanağın.
Yok abi çanak o şeyden atıyor ya, ortadan değil.
Çanağın köşesinde.
Yandan şuradan.
Gördüm gördüm tam köşede. Ortanın köşesinde. Sol köşesinde.
Ya of.
Balkon gözüküyor ama.
Dedim cover'dayım. Cover'dayım. Yukarıda çatıdayım.
Bana yakın mısın abi sen?
yetmiş metreyim.
Bir saniye abi. Adam beni de indirebilir de.
Ben bakıyorum ama. Baygın. Baygın.
Neresi?
Aynen.
Burada baygın köşede. Köşe. Çanağın köşesi.
O adam değil mi abi?
Sol taraf köşe. Sol taraf köşe Remo. O adam beni bayıltan adam işte.
Ama şu köşe. Dikkat et tam karşı tarafta bay, baygın.
dört x vereyim mi sana? dört x var.
Abi abi
Sol taraf da atıyor kanka.
Gördüm. Ama şurada. Şu bankette saklı biri.
Baygın.
Neresi baygın? Orası mı?
Banket baygın.
İçeri girdi biri. İçeri girdi biri. Bir tane vurdum. Baygın öldü, tamam. Bittiler. Elinize sağlık. Bittiler.
Eyvallah. Kayıp vermedik. Güzel oldu.
Kasmış tam abi ya.
Bastı. Aynen. Abi ben iyi ki demire çıkmışım ha.
Abi burada e, M dört yüz on altı yedi altmış iki e, var isteyene. Burada da M dört yüz on altı yedi altmış iki var.
Öbür drop'a baktın mı Bünyamin?
Bünyamin açılı sende mi?
Nasıl abi?
Öbür drop'a baktın mı kanki sen?
Açılı sende mi?
Drop'a baktım kanka.
Drop'a baktım. sekiz x A V M aldım.
Abi attım.
Tamam.
Babalar sekiz de bende var ha.
E, dikey tutamak var burada.
Alırım abi.
Kompansatör var baba, gel bunu al.
Kanka alayım ben onları ya.
Kanka dikey tutamak, kompansatör hepsi var orada. Şu M iki yüz kırk dokuzu alayım ben. Burada bir tane daha M iki yüz kırk dokuz var.
Alırım.
Babalar bir tane benzin aldım ben.
Babalar dikey at, şey, komp dikey attım buraya. sekiz var fazlam isterseniz.
Vallahi.
Kanka sen videoda mısın? Videoda mısın sen?
Video evet.
Ver şey M K'yı bana.
Al kanki.
Ver. Şunu al. Şunu da al. sekiz x şeyde var. Erdinç'te var.
Tamam.
Ben kullanacağım sekiz x abi. Şuradan bir uzun şarjör çekin bana abi. Ben sadece ihtiyacım
Orada
yedi altmış iki attım
uzun şarjör.
var, var mı?
burada. Bünyamin.
yedi altmış iki alacağım kanka. Alacağım.
A V M mermilerin hepsini attım mı kanki?
Burada yedi altmış var Bünyamin.
Hepsini attım. O e, dört tane falan kullandım ben ya.
Tamamdır. Okey. Erdinç abi sekiz sende miydi?
Kanka yok.
Benden ama.
Uzun şarjör yok bende.
Sana, sana geliyorum.
Haberiniz olsun.
Bak yedi altmış iki lazımsa benim olduğum çatıya çık, dünyaya kadar yedi altmış iki var.
Yo yo ben aldım yedi altmış ikiyi de bana bir uzun şarjör lazım sadece. Babalar gidelim, köprü olur.
Droplarda bir şey kaldı mı ya yelek
Bir tane yanaklık lazım şu an. Sadece.
Şey Arif, demire gitsene bir ya.
Efendim abi.
Da biz orayı göremeyiz kanki ya.
O, o kırmızı evin altına, suyun kenarına düşmüştür o.
Abi çatı abi at at.
Tamam tamam.
Aynı anda sprey atıyoruz abi oraya.
Nerede?
Ramazan abi çatıda abi çatıda. Abi
İşaret. E, çatı mı?
Öldü kanki direkt. Baygındı zaten o.
Direkt öldü mü? Alalım orayı o
A V M ile çek.
Adam çatıya yatmış bir.
zaman.
Baygın da o baygın.
Aynen biri baydı.
Kanka arkasından, arkasından şey geliyor.
İyi de arkadaşı var o zaman.
Lan araba geliyor. Drop arabası geliyor.
Bak buradan buradan araba geliyor.
Zırhlı araç geliyor. O ev yine dolu. O evde yine birileri var kanka.
Ev dolu da zırhlı araç nereye gitti? Alan dışına mı çıktı?
Eve giriyorum ben de. O zırhlı araç alanın üstüne çıktı kanka. Arkamız dolu. Ramı oradan fazla gösterme kanka.
Adam biri değil abi. Abi Rozoktepe, Rozoktepe. Hiç oyalanmadan gidelim hemen.
Abi ee, pardon.
İyi de drop drop arka. Aa atış var bir yerden.
Arkalandık. Arkalandık. B S S atıyor.
Ne, nereden kanki?
Ha, şeyden.
Ses, görüntü şey yok. İşaret yok.
Görüntü yok, görüntü yok. Kanka bizim arabaya... Ha, tamam abi.
Abi gidelim mi?
Gidelim abi, gidelim.
Abi yirmi yedi kişi var daha ya. Bu nedir ya?
Hadi.
Evet. Biraz safe oynayalım kanka. Lan binemedim, binemedim.
Kanki Rozoktepe kesin doldur, ben size söyleyeyim.
Bir dakika kala gidelim.
Nereye gideceğiz? Hedef.
Bak oynayalım bir yere yani. Bilmiyorum.
O zaman şu tepelere oynayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ya da
Ben
Aynen abi oradan oynayacağız. Burası da var abi bak tam işaretledim. Orada çukurda kalıyor ama bir tık iyi orası.
Gel, gelin hadi. otuz saniye.
Ama tutula gösterebilir.
abi aracı şuraya bırakın. Bence. Bence. Buggy.
araba nerede?
Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Ama sana döndü.
Onlar tepeye çıkarsa bizi var ya şu an
Hacı onlar arkadan gelecek. Yarraydık ama.
çok kötü yerdeyiz abi. Aracı alana sokayım da.
Alandayız, alanda sıkıntı yok. Tavuk var burada.
Bak arkadan açacaklar ama onlar
üç seviye çanta şey var.
Motor.
Kask var.
alana gidecek. Motor
Uçuyor.
Temiz.
Çok güzelsiniz.
Helal.
arkadan onlar da alana gidecek büyük ihtimalle.
Geliyorlar, geliyorlar. Mermi kalmadı abi, ben şunlara bir mermi almaya. Mermiye gidiyor.
Valla fazla alırsan Arif bana da beş elli altı alıver kanki.
Kanka bak. Arif dikkat et oradaki eve. Eve dikkat et kanka. Orada A V M'li vardı bir tane.
Abi.
Şuraya bir tane kafa attım sana bak.
Location.
Hayır. Abi adam burada yatıyor. Ya yok artık abi ya. Bu kadar pusu olmaz artık ya.
Ben göremedim ki abi.
Orospu çocuğuna bak ya abi ya.
Jet planes in the night
Amına kodumun abi ya.
Benim ananı avradını sikeyim ya.
sky with you.
Oraya yatılır mı amına kodumun oğlu?
Getting high in the sunrise with you.
Abi Ramazan A V M'yi çekti.
Getting through all the bad times with
Beyler sis varsa sis alın oradan bol bol.
Bir de Araplar diyor Türkler yatıyor diyor.
Oyun açıkta bitecek, sis alın.
I wasn't missing a thing, now I do.
Kendilerinden başka yatan yok abi ya.
And I wish that I could build a time machine.
Babalar gelin çabuk gelin hadi.
'Cause
Arif.
Abi ben sana mı oynuyor?
time moves on, and now you're gone.
Abi geliyorum, sis alacağım.
Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you.
Tepe bende. Tepeye oynayabilir misin Arif?
I miss you, I miss you, I miss you all
Abi tepeye oynarım da. Biraz
Baba ben sana geliyorum.
the time.
daha sis at.
I wish that, I wish that, I
Gelme gelme, ben alana giriyorum kanka.
Tamam ben de abi, sıkıntı yok.
wish that you were mine.
Alana git abi.
I miss you, I miss you, I miss you all the time.
Alana gir, ondan sonra kaldır kanka. Bırak bırak. Varsa
I
Erdinç abi biraz da
bana bir sis daha at
wish that,
tepeye dikkat et.
sen.
I wish that, I wish that you were mine.
Bunları tepeden geliyorlar ama bakalım onlar.
Niye buldum abi ya?
Üç kaldık da.
Bomba atacak.
Yaparsınız siz bu sporu. Ekibe güveniyorum ben. Hadi bakalım.
O tepedeki ne yaptı? Burada falan falan.
Tepedeki indi aşağı.
Emre. Beyler okula dikkat edin.
O ölmüş ölmüş, şurada ölmüş.
Okul adam şu anda.
Kayada ölmüş.
Abi bana dört tane sis var.
Beyler en son sis.
Göremedim.
Sisleri atacak. Adam ağaçta bak şurada.
Okulun önünde.
Şu orta ağaç.
Erdinç, Erdinç abi bir keskin halledersin o işi.
Abi bir tane sis at lan. Sis at lan.
Hayır lan lan siktir ya siktir ya.
Sağda, sağda.
Sağda yatıyor amına kodumun çocuğu. Kanka sola bak. Erdinç sola bak kanka.
Sol diyor ya, sağ. Nerede sol?
Sola, soldan da biri geliyor kanka, açılıyor. Amına koyayım suluk oldu. Ah.
Nasıl ölmedi?
Amına koyayım ya. Bu alanı bu alanı buraya vereni sikeyim amına koyayım.
Buraya at, yatmış orospu çocuğu. Hiç dünya sikinde değil.
Gezdim bir de ben onlar bir tane sıkmadı pezevenk.